Merhabalar arkadaşlar, hocalara geldiniz, hoş geldiniz. Ben Ezgi Şahin, Türkçe öğretmeniyim. YKS Premium'da bu sene derslerimizi beraber işleyeceğiz. Evet, bu videomuzda ilk olarak Türkçenin ilk konusu olan sözcükte anlamla başlayacağız. Sözcükte anlamda ilk konumuz gerçek ve mecaz anlam. Gerçek anlam neydi? Sözcüğün akla gelen ilk anlamıydı, sözlükteki ilk anlamıydı. Evet, mecaz anlamsa gerçek anlamına tamamen uzaklaşarak kazandığı yeni anlama diyorduk. Hemen bir örnek üzerinden gidelim. Sepetten aldığı elmaları düzgünce kesiyor. Kesmek sözcüğünü inceleyeceğiz cümlede. Burada bir şeyi ikiye bölmek, parçalamak anlamında kullanılmış. Yani gerçek anlamda kullanılmış. Diğer bir örneğimize bakalım. Öğretmen dersi bir anda kesip koridordaki gürültüye yöneldi. Bir anda kesip. Burada ara vermek anlamında kullanılmış. Sözcükler cümle içinde farklı gerçek anlamlarda kullanılabilir. Burada da yine gerçek anlamda kullanılmış. Fakat şöyle bir cümle olsaydı, karşı apartmanın camındaki kişiyi 2 saattir kesen gözler acaba neyin peşindeydi? Buradaki kesmek sözcüğü karşı cinsten birini sürekli olarak süzmek anlamında kullanıldığı için tamamen gerçek anlamından uzaklaşmış ve mecaz anlamda kullanılmıştır. Evet, çok anlamlılıkla devam edelim. Hemen şöyle bir aşağı indireyim. Sözcükler cümlelerde farklı anlamlarda kullanılabilir. Hepsi gerçek anlamda kullanılırken mecaz anlamda kullanıldığı durumlar da vardır. Sözcüklerde eş anlamlı, bir saniye, önce bir sorumuzu atlamışım. Birebir ösym sorumuzla çok anlamlılığı bir pekiştirelim. Bu parçada kalmak sözcüğü aşağıdaki anlamlardan hangisine karşılık gelecek şekilde kullanılmamıştır? Soru köklerine dikkat ediyoruz. Burada olumsuz bir soru kökümüz var. Evet, böyle sorular olduğunda şıkları tek tek kontrol ederek, cümlelerin üstünü çizerek yaparsak çok daha kolay sonuca ulaşırız. Yaklaşık 3 yıldır bizimle kalan amcam müthiş bir çalışma azmine sahipti. Burada kalmak, yaşamak anlamında kullanılmış. B ve A arasında kalabilirsiniz. Fakat burada oturmak ifadesi olduğu için A olduğunu anlayıp eledik. İkinci cümleye bakalım. Çok severdim onunla konuşmayı. Babamın ailesinden bir o kalmıştı zaten. Burada hayatını sürdürmek anlamında kullanıldığını anlarız. Salonda yalnızdık. Günlerdir hazırlandığı davanın ayın 20'sine kaldığını öğrenince biraz sinirlendi. Evet, burada da ertelenmek anlamı var. Gördüğünüz gibi E şıkkı da gitti. Bir müddet bahçedeki çınarı gören pencerenin önünde kaldı. Burada beklemek, vakit geçirmek anlamında kullanılmış. Fakat yetinmek anlamında kullanılan bir ifade yok. Çok anlamlılığı da bu şekilde ifade edebiliriz. Her cümlede bir gerçek anlamda ama farklı anlamlarda kullanılmış. Evet, devam edelim.
Sözcüklerde eş anlamlılık, anlamdaşlık. Evet, kimi sözcükler yazılımları farklı olduğu halde anlamları aynıydı. Mesela sınav ve imtihan ikisi de aynı anlamda fakat yazılımı, okunuşu tamamen farklı. Sonuç, netice, sözcük, kelime gibi. Sözcüklerde zıt anlamlılıkta birbirinin tamamen anlam olarak tam tersi sözcüklere diyorduk. Sadece burada dikkat etmemiz gereken en önemli nokta bir sözcüğün olumsuzu onun kesinlikle zıttı değildir. En çok bunu karıştırıyoruz herhalde. Gitmek, gitmemek diyemem. Gitmek, gelmek derim. Çünkü bir sözcüğün olumsuzu onun zıttı olmaz, olumsuzu olur. Evet, sözcüklerde yakın anlamlık. Hemen bakalım. <clears throat> Evet, bazı sözcükler anlam olarak birbirinin çok tersi ya da farklısı olsa bile cümlede kullanılırken aynı anlamda ya da yakın anlamda kullanılabilir. Mesela burada örneğimizde ressam son tablosunda canlı renkleri seçmiş. Canlı ifadesi. Bu sene elbiselerde parlak renkler kullanılmış ve parlak ifadesi. Normalde anlam olarak birbirine çok aynısı ya da yakın anlamlı değiller ama bu iki cümlede yakın anlamlı olarak kullanılmışlar. Hemen bir birebir ösym sorusuyla pekiştirelim. Evet, boş, çırpınmak ve bir sözcükleri burada verdiği anlamlarda kullanılmasını istiyor soruda. Önce soru kökünü okuyalım, sonra şıklara geçelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde boş, çırpınmak, bir sözcükleri belirtilen anlamlarını karşılayacak şekilde kullanılmıştır? Olumlu bir soru kökü. Boş, yararsız, çırpınmak, istenileni gerçekleştirmek için çaba harcamak, bir de benzer anlamında kullanılması gerekiyormuş. Bakalım A'ya. Bir oltanın iğnesinde çırpınan balık gibi boş hayallerin peşinden gidiyordu. Evet, çırpınmak burada çaba harcamak anlamında kullanılmış. Boş hayaller yararsız anlamında kullanılmış. Ama burada bir olta dediğinde sayı anlamında kullanıldığı için eledik A şıkkını. Değişimi önlemek için ne kadar çırpınsak boş. Çünkü gün güne uymaz, her gün bir olmaz diyor. Burada çırpınmak, çaba harcamak anlamında, boş, yararsız anlamda kullanılmış. Her gün bir olmaz, her gün aynı olmaz, benzer olmaz anlamında kullanılmış. Evet, bu dursun. Diğer şıklar neden elendi ona bakalım. Bayrakları rüzgarlarla çırpınan boş gemiler. Boştan gitti, içinde bir şey olmayan, içi dolu olmayan anlamı var. Yararsız anlamı yok. D'ye bakalım. Sözü bir, gönlü bir insan yığını çırpınırken meydanda biz boş gözlerle. Burada da boştan dolayı eledik çünkü burada anlamsız var. Evet, E şıkkında bize yardım etmek için bir sağa bir sola koşturuyor. Burada da bir sözcüğü benzer anlamda kullanılmadığı için E şıkkında eledik. Cevabımız B şıkkı oldu. Evet.
Sözcük öbeklerinde anlamla devam edelim. Sözcük öbeklerinde anlam deyince aklımıza neler gelmeli? İkilemeler gelmeli, güzel adlandırmalar, dolaylamalar gelmeli. En çok da deyim ve atasözleri gelmeli. Evet, güzel adlandırmayı bir hatırlayalım. Neydi? Kötü ya da yanlış hissettiğimiz, güzel olmadığını düşündüğümüz sözcükleri daha güzel ifadelerle söylediğimizde güzel adlandırma olarak adlandırıyorduk. Evet, güzel adlandırma olarak adlandırıyorduk. Ne kadar güzel tanımladım, değil mi? Evet, mesela neydi? Ölüm sözcüğünü birine öldü demek yerine hayata veda etti diyoruz. Çünkü ölüm bize kötü hissettiriyor. Bunu güzel adlandırmış oluyoruz. Dolaylama neydi? Tek bir sözcükle ifade edebileceğimiz bir sözcüğü birden fazla sözcükle ifade etmek. Mesela kaleci demek yerine filenin bekçisi demek gibi. Burada güzel küçük bir ayrıntı var. Her güzel adlandırma bir dolaylamadır. Fakat her dolaylama bir güzel adlandırma değildir. Birebir ösym sorumuzla devam edelim. Evet, yine soru kökünü okuyoruz. Bu cümledeki altı çizili sözü anlamca karşılayabilecek bir kullanım aşağıdakilerin hangisinde vardır diyor. Olumlu bir soru kökü. Kaybettiği zamanı bir an önce telafi etmek isteyen, içi dar biri olduğunu aceleci davranışlarından hemen anlamıştım. İçi dar kelimesinin altını çizmiş ve sözü anlamca karşılayabilecek bir şey arıyor. Ve burada aceleci kelimesinden bahsetmiş. İçi dar olmasını aceleci olmasına bağlamış. Biz de aşağıda buna benzer bir ifade arayacağız. A'ya bakalım. Bıkkın bir yüzle unutulmaya yüz tutmuş bu masalı istemediğini söyledi. Aceleci bir ifademiz yok. Şehirden oldukça uzakta bir yerde umutsuz bekleyişini sürdürdü. Yine umutsuzluk var, acelecilik yok. Sahaf tez canlı olduğundan istediği o kitaba bir an önce sahip olmak istiyordu. Evet, burada tez canlı ifadesi var. Tez canlı acelecilikle benzer ifadeye sahip. O yüzden bunu alıyoruz. Öylesine kayıtsız, öylesine aldırmaz tavırlarını şimdi pişmanlıkla hatırlıyor. Pişmanlık ifadesi var. Bu da değil. Yılların verdiği yorgunluğu çevresindeki gençlere hayıflanarak anlatıyor. Burada da yine acelecilikle ilgili bir ifade olmadığı için cevabımız C şıkkı. Evet, deyimlere geçiyoruz. Evet, deyimler neden kullanılır? Deyimler anlatımı güçlendirmek için kullanılır. Söze güzellik katmak için kullanılır. Genelde de mecaz anlamda kullanılır. Zaten deyimleri nasıl bulacağız hocam? Şöyle bulacağız. Hem mastarla kullanılacak hem de mecaz anlamda kullanılacak. Evet, gerçek anlamda kullanılanlar da var ama genellikle mecaz anlamda kullanılıyor. Mesela buradaki örneğimizle devam edelim. Bu işçilerin ekmeğini taştan çıkarmak için ölürcesine çalıştıklarını gördüm. Cümlesinde bir deyim var. Hangisi? Ekmeğini taştan çıkarmak. Bakın burada makmek eki mastarla kullanılmış. Evet, bu deyimimiz çok becerikli olmak anlamında kullanılmış. Başka bir örneğimizde Bu sevimli ihtiyar bize her türlü yardım yapmış, elinden geleni ardına koymamıştı. Evet, burada bir hata var. Okuduğumda fark ettiniz mi? Tekrar okuyayım. Bu sevimli ihtiyar bize her türlü yardımı yapmış, elinden geleni ardına koymamıştı. Deyimimiz elinden geleni ardına koymamak. Yine mastarla kullanılmış ve mecaz anlamda kullanılmış. Fakat elinden geleni ardına koymamak olumsuz durumlarda kullanılan deyimler. Biri bize yardım yapmışken elinden geleni ardına koymadı demeyiz. Biri bize kötülük yaparsa deriz. O yüzden cümlenin anlamına uygun olmadığında anlatım bozukluğuna ya da yanlış kullanıma yol açar. Buna dikkat ediyoruz. Deyimlerde anlama uygun kullanmamız gerekiyor. Bir de hiçbir kelimeyi değiştirmememiz gerekiyor. Deyim nasıl kalıplaştıysa o şekilde cümlelerde kullanılmamız gerekiyor. Yoksa yanlış kullanım ya da anlatım bozukluğuna sebep oluruz. Atasözlerine gelelim. Atasözlerimiz sosyal yaşantılardan, uzun tecrübelerden ortaya çıkmış atalarımızın söylediği sözler. Bunlar öğüt olabilir, eleştiri olabilir, durum tespiti olabilir, birbiriyle çelişen atasözleri olabilir, birbiriyle aynı anlamda olabilir. Evet, atasözleri de deyimlerle atasözlerini nasıl ayırırız hocam? Şöyle ayırırız. Atasözleri cümle halinde, deyimler mastar halinde. Mastar neydi? Makmek ekiydi. Makmek halinde kullanılıyordu. Atasözleri ise cümle halinde kullanılır. Bakın, yalancının mumu yatsıya kadar yanar. Cümle halinde kullanılmış bir atasözü. Yalancının evi yanmış, kimse inanmamış. Yine aynı şekilde. Şimdi atasözlerinde de dikkat etmemiz gereken nokta, yine hiçbir kelimeyi eş anlamlısı olsa dahi değiştiremeyiz. Nasıl kalıplaştıysa o şekilde kullanmamız gerekiyor. Mesela burada zenginin malı züğürdün çenesini yorar. Yani burada mal yerine para diyemem. Çünkü o şekilde kalıplaşmış ve o şekilde kullanmam gerekir. Eş anlamlı olsa bile. Evet, birebir ösym sorusuyla devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, birebir ösym sorumuzla devam edelim atasözleriyle ilgili. Bu parçada numaralanmış cümlelerdeki açıklamalara aşağıdaki atasözlerinden hangisi örnek olarak gösterilemez diyor olumsuz soru kökü. Örnek olmayanı bulacağız. 1. Su ile ilgili atasözlerimiz çevre, doğa ve çevre eğitimine yönelik bilgece unsurlar içerir. 1'e bakalım. Birinci zaten atlanmış, direkt ikinci cümleyle başlamış. O yüzden devam ediyoruz. Atasözlerimiz arasında uzun bir gözleme dayanarak doğa olaylarının nasıl olduğunu belirten ve su, çevre, doğa ilişkisini anlatan sözler vardır. Mart'ta tezek kuruya, Nisan'da yeller yürüye. Evet, bu doğayla ilgili bir anlamdan bahsetmiş. O yüzden bunu eledik, gösterilebilir bu. 3. Kimi atasözleri denemelere ya da mantığa dayanarak doğrudan doğruya öğüt verirken bu ilişkiyi de ifade eder. Alçak yerde yatma sel alır, yüksek yerde yatma yel alır. Tam bir şarkı sözü gibi değil mi? Evet, direkt denemelere dayanarak anlatılmış bir atasözü. O yüzden bunu da eledik.
Dörde bakalım. Bir takım gerekçeleri, bilgece düşünceleri bildiren atasözlerimiz vardır. İnsanın söylemesinden, suyun şarlamasından korkulur. Yine bir takım gerçekleri ortaya koyan bir atasözümüz. Bunu da elledik. Beşinci cümle, su ve çevre ilişkisi bağlamında töre ve gelenekler ile ilgili kimi inanışları bildiren atasözlerimizi unutmamalıyız. Töre ve gelenek, Hıdırellez yağmurunun damlası altın olur. Evet, Hıdırellez töre ve geleneklerden bahsetmiş. Bunu da eliyoruz. Altıncı cümle, sosyal olaylar ile doğa arasındaki ilişki olduğunu bildiren atasözlerimizi de burada dile getirmeliyiz. Komşunun tavuğu komşuya kaz görünür. Burada sosyal ya da doğa olaylarından bahsetmiyor. Sadece bir başkasının malı insana daha güzel görünür anlamı var. O yüzden cevabımız E olacak. Evet, sözcükte anlam konularımız kısaca bu şekildeydi. Hemen bir geliştirme testleriyle pekiştirelim. Birinci sorumuzda bizden ne istiyor? Bu cümledeki numaralanmış sözcüklerden hangisinde mecazlı bir söyleyiş yoktur diyor. Mecazlı olmayanı, yani gerçek anlamda olanı bulmamızı istiyor. Yatmadan önce 1-2 sayfa şiir okumak, deliksiz uyumak ve düş görmek açısından çok iyi bir yoldur. Bakalım yatmadan önce derken burada zaman anlamında kullanılmış, yani gerçek anlam. Evet, bir olanları bir köşede saklayalım. Sonra burada deliksiz, deliği olmayan anlamda kullanılmamış, hiç ara vermeden anlamında kullanılmış. O yüzden bu bir mecaz anlam, ikiye eledik. Ve düş görmek açısından çok iyi bir yoldur diyor. Düş, uykuda görülen rüya, hayal anlamında kullanılmış. Bu da gerçek anlam. Üçü de aldık. Açısından derken burada mecaz anlamda kullanılmış. Çok iyi bir yoldur derken yöntem anlamında, yürüdüğümüz yol değil, yöntem anlamında kullanıldığı için yine mecaz anlamda. O yüzden cevabımız Ceyhan. Devam edelim ikinci soruyla. Evet, bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir diyor. İnsan vücudunda yeni bir organ keşfedildi. Mezenter ya da bağırsak askısı olarak nokta nokta organının ne işe yaradığını henüz tam olarak anlaşılmadı. Evet, burada ilk cümleyle bakalım ilk olarak. Mezenter ya da bağırsak askısı olarak ne yaparız? Yani ismini söylemiş olarak nokta nokta organın. Yani ismini söylemiş, adlandırabilir, nitelendirebilir. Hani görev yapan diyemeyiz çünkü onu tanıtıyor şu an. Keşfeden, bilinen ya da görev yapanı eledik çünkü ismini tanıtıyor. A ve B kaldı. Ancak bilim insanları keşfin sindirim sistemi ve karınla ilgili hastalıkları nokta nokta çığır açabileceğini belirtiyor. Karın ve sindirim sistemi ile ilgili hastalıkları betimlemek istemiyorlardır bence. İyileştirmek istiyorlardır. Yani mantık olarak, anlam olarak en uygun olan adlandırılan ve iyileştirmede olarak cevabımız B oldu.
Evet, üçüncü sorumuza devam edelim. <clears throat> Bu parçada numaralanmış sözlerden hangisinin anlamı parantez içinde verilen açıklamayla uyuşmamaktadır diyor. Sağlıklı olmak uğruna büyük bir özveriyle, özveri, fedakarlık anlamı tamamen uyuşuyor. Başlanan sporda en büyük motivasyonunuz isteklendirmeniz. Motivasyon ve isteklendirme zaten yakın anlamlı, eş anlamlı sözcükler. Bu da uyuşuyor tamamen. Şarkılar olacak. Ritmine ayak uydurarak kendi gidiş ve davranışını başkasınınkine benzeterek ayak uydurmak, kendi gidiş ve davranışını başkasınınkine benzetmek. Bu da tamamen anlam olarak uyuşuyor. Temponuzu, ilerleyiş hızınızı. Tempo ve ilerleyiş hızı yakın anlamlı, tamamen anlam olarak da uyuşuyor. Artırabileceğiniz bu şarkılarla, ahenkli sözlerle günün hangi saati olursa olsun spor yapmak isteyeceksiniz. Evet, burada şarkı ve ahenkli sözler. Şarkı ahenkli ses de olabilir. Sadece söz değil. O yüzden anlam olarak uyuşmadığı için cevabımız E şıkkı oldu. Evet, dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. Şimdi soru kökümüzü okuyalım. Bu cümledeki altı çizili sözü anlamca karşılayabilecek bir kullanım aşağıdakilerden hangisinde vardır diyor. Olumlu bir soru kökümüz var. Bakalım. Altı çizili sözcüğümüz muntazam sözcüğü. Şurada görüyoruz. Yine biz metnin tamamını okuyup anlamını o şekilde bulmaya çalışabiliriz. Edebiyat dünyasında kelimeleri inci gibi dizip işleyen pek hünerli kuyumcular vardır. Belki de onlar çok süslü, çok göz alıcı şeyler yapmayı da başarabilirler. Binbir emekle ortaya serilen bu sahte ürünler aslında muntazam kış bahçelerinde yetişen iri yapraklı, parlak renkli çiçeklere benzer. Ve bu yapay ürünler nasıl açık bir havaya, sert bir rüzgara dayanamazsa hayat ile ilgisi olmayan böyle bir edebiyat da zamanın sonsuz kasırgalarının önünde süpürülüp bir köşeye atılmaya mahkumdur. Evet, ne kadar güzel bir ifade değil mi? Burada muntazam ne anlamda kullanılmış? Metnin tamamından da bunu çıkarıyoruz ama kelime anlamını biliyorsak oradan da çıkarabiliriz. Düzen anlamında kullanılmış. Evet, düzen. Düzenle ilgili bir ifadeyi aşağıda şıklarda aramak istiyoruz şu an. Bahçedeki iri ayvalar kışın çok sert geçeceğinin işaretidir. Düzenle ilgili bir ifademiz yok. B. Tarlanın iki köşesine düzenli dikilmiş ve ceviz fidanları yeşermeye başladı. Evet, düzenli dikilmiş ceviz fidanları. Evet, düzenli dikilmişi görünce heyecanlandım. Düzenliyi bulduk ama yine de diğerlerine bir bakalım. Yapraklarını döken kavak ağaçları kupkuru bir görünüme sahipti. Evin önündeki kiraz ağacının kurumuş dallarını kestik. Yine hiç düzenle alakalı bir ifade yok. Eylül sonunda bahçemiz darmadağınık bir görüntüye bürünürdü. Bunda da yine düzen ifademiz olmadığı için cevabımız Bursa.
Evet, 5. sorumuzla devam ediyoruz. Yine bir kelime anlamı istiyor bizden. Bu cümledeki altı çizili sözü anlamca karşılayabilecek bir kullanım aşağıdakilerden hangisinde vardır? Soru kökümüz bu şekilde. Tanpınar çocukluk yıllarını kadı olan babasıyla beraber henüz Osmanlı İmparatorluğu'nun içinde bulunan Kerkük ve Musul'da, Karadeniz ve Akdeniz kıyısındaki şehirlerde, Doğu, Orta ve Batı Anadolu şehirlerinde geçirmiştir. Onun dış aleme karşı son derece hassas olan ruhu bu şehirlerden pek çok intiba almış ve bunları hafızasında itinayla saklamıştır. Pek çok intiba almış, şehirlerden intiba almış, metnin tamamından da çıkarabiliriz. Kelime anlamından da çıkarabiliriz. İntiba izlenim demek. Şıklarımızda da izlenim kelimesine yakın benzer anlamda bir şey arayacağız. A. İnsanların çocukluk hatıralarında unutamadığı oyunlar başı çeker. Burada yok, eledik. Ülkesinden ayrılmak zorunda kalmış çocukların hatıraları yarım kalır. Yine burada da yok, eledik. Yeni coğrafyalara açılmış insanların ilk tespitleri şehrin temizliğiyle ilgilidir. İlk tespit ifadesi var. Çok yakın değil ama yine bu bir dursun. Gittiğim yeni yerlerden ilginç hediyeler getirmeye çalışırım. Burada da yok. Bunu da eledik. Gezi yazılarımın omurgasını deniz ve doğa üzerine edindiğim izlenimler oluşturur. Burada tam olarak aynı anlamda bir ifademiz var. O yüzden cevabımız Edirne. Evet, devam edelim diğer sorularımızı çözmekle. Evet, 6. sorumuzdan devam edelim. Bu parçada yetişmek sözcüğü aşağıdaki anlamlardan hangisine karşılık gelecek şekilde kullanılmamıştır? Olumsuz bir soru kökümüz var yine. Yine tek tek cümle cümle gidelim ki karışmasın, daha kolay sonuca ulaşalım. Hemen terziye gitmeliydi. Damatlık takımının bir gün sonra yetişmesi gerekiyordu. Burada yetişmek, bitmek, hazır olmak anlamında kullanılmış değil mi? B'yi eledik. Vay be, oğluşum büyümüş de damat olmuş. Onun yetişip bugünlere gelmesi için az çile çekmemişti ama olsun. Yetişip bugünlere gelmesi hangi anlamda kullanılır? Büyüyüp gelişmek anlamında kullanılır. A'yı da eledik. Hemen evden çıktı. Hızlı adımlarla bir nefeste terzi dükkanına yetişmek istiyordu. Burada da ulaşmak anlamı var değil mi? Ulaşmak, ermek anlamı. Bunu da eledik. Dükkana vardığında kapı kapalıydı. Sokağın sonunda terzi Rıfkı'nın gitmekte olduğunu gördü. Koşarak onu yakaladı. Meramını anlatıp ona dükkana dönmeye razı etti. Allah razı olsun, imdadıma yetiştin Rıfkı Efendi. Evet, burada da imdadıma yetişmek, yardım etmek, yardımına koşmak anlamında kullanılmış. Fakat yetmek, kafi gelmek anlamında bir kullanım olmadığı için cevabımız Denizli.
Evet, 7. sorumuzla devam ediyoruz. 7. sorumuzda ne istiyor bizden? Bu parçada numaralanmış cümlelerdeki sözcüklerle ilgili verilen bilgilerin hangisinde yanlışlık vardır? Yanlışlığın altını çizmiş. Hemen bakalım. Birincideki görmek sözcüğü ilk yani temel anlamıyla kullanılmıştır. Gökyüzüne baktığınızda uçakların arkalarında bıraktığı beyaz izleri mutlaka görmüşsünüzdür. Evet, burada görmek sözcüğü temel anlamda bakmak, görmek anlamında kullanılmış. B'ye bakalım. İkincideki püskürtmek sözcüğü yansıma anlamlıdır diyor. Bu izlerin oluşmasının sebebi uçak motorlarının sıkıştırdıkları gazları çok yüksek bir sıcaklık ile dışarı püskürtmesidir. Öncelikle yansıma anlamı bir hatırlayalım. Neydi yansıma anlam? Yansıma anlam doğadaki canlı ya da cansız varlıkların çıkardığı seslerin taklitleriyle oluşan sözcüklerdi. Mesela fokurdamak, tıkırdamak gibi sözcüklerdi. Şimdi püskürtmek bir yansıma anlamlı olabilir fakat bu cümlede yansıma anlamlı kullanılmamış, bir tanım olarak kullanılmış. Diğerlerine bakalım yine. Bu gazlar dışarıya bırakıldığında soğuk hava ile temas ettiğinde yoğunlaşır ve buz kristallerine dönüşür. Evet, yoğunlaşmak sözcüğü terim anlamıyla kullanılmış. Dördüncüdeki arkasında sözcüğünde ad aktarması var. Bu görüntü size uçağın arkasında dumanlar çıkartarak uçtuğu izlenimini verir. Arkasında derken arkasındaki motorda ya da pervanede dememiş, sadece arkasında demiş. O yüzden ad aktarması var. Bunu da eledik. Beşincideki kanat sözcüğü yan anlamıyla kullanılmıştır. Evet, bakalım beşinciye. Halbuki bu beyaz iz motorun egzozunun içindeki su buharı ile çıkan sıcak havanın bir anda soğuk hava ile buluşmasından kaynaklanan bir görüntüdür. Ve eğer uçağın kanadının altında ise beyaz izlerin her iki taraftan da çıktığı görülür. Evet, uçağın kanadının altı burada da yan anlamında kullanılmış. Yan anlam neydi? İnsan ya da hayvandaki organlara, durumlara benzetilerek kullanılan anlam ilgisiydi. Kanat sözcüğü evet burada yan anlamında kullanıldığı için cevabımız Bursa oldu. 8. sorumuzla devam ediyoruz. Yine 8. sorumuzda bir anlam sorusu. Kelime anlamına uygun olanı bulacağız. Evet, aşağıdaki cümlelerin hangisinde ara, yorumlamak, pencere sözcükleri belirtilen anlamlarını karşılayacak şekilde kullanılmıştır? Ara sözcüğü iki olayı birbirinden ayıran zaman, fasıla anlamında. Yorumlamak, bir eseri, oyun, müzik yapıtı icra etmek, çalmak veya oynamak. Pencere, bakış açısı ya da mentalite anlamında kullanılması gerekiyormuş. Bakalım. Geçirdiği kazadan sonra verdiği uzun aranın ardından, uzun ara derken evet bir zamandan bahsediyor. Yeni albümüyle gönlümüzü fethetmeyi başaran sanatçı bu kez eski şarkılarını yeniden yorumlayarak, yeniden söylemek, icra etmek, bu da aynı anlamda, geçmişe bugünün penceresinden bakıyor. Evet, pencere burada bakış açısı, mentalite anlamında kullanılmış. Bu da aynı anlamda. Yine diğer şıkları bir inceleyelim. A şıkkımız doğru.
Diğer şıklar neden değil bir bakalım. Yazı odasının penceresinden. Burada pencere gerçek anlamda kullanılmış, mecaz değil, o yüzden eledik. Günümüz gerçeklerine farklı bir pencereden bakan, vizyona henüz girmiş bu filmi sosyal medyada yayınlanan yorumlara aldırmadan bu aralar izlemek istiyorum. Evet, pencere istediği anlamda kullanılmış. Fakat yorum derken bir eseri icra etmek anlamında kullanılmamış. Burada da gerçek anlamda kullanılmış. Bu da o yüzden gitti. Ünlü müzisyenle arası bozuktu uzun zamandır. Salonun açık penceresinden yine pencere gerçek anlamda kullanıldığı için elendi. E'ye bakalım. Aralarında Zeki Müren'in de olduğu sanatçılar harika yorumladıkları şarkılarıyla kulaklarımızın pasını sildiler. Adeta bu gece Türk sanat müziğine özgün bir pencere daha açtılar. Evet, burada yorumlama ve pencere kelimeleri doğru fakat ara kelimesini göremiyorum. Ara kelimesinin ifadesi olmadığı için cevabımız Adana. Evet, Adana cevabından sonra son sorumuz 9. soruya geçiyoruz. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir diyor. Yine bir cümle tamamlama sorusu. Eleştiri metinlerinin bir yapıtın anlamsal ufkunu nokta nokta hatta değişime uğrattığını unutmamak gerekir. Şimdi ilk cümleyle başlayalım. Burada değişimden bahsediyor. Değişime uğratacak bir şeyi. O yüzden değişimle alakalı ya da yakın anlamlı bir ifade bulalım. Eleştiri metinlerinin bir yapıtın anlamsal ufkunu ne yapabilir? Sonrasında değişim yapacak. Sorguladığını diyemeyiz çünkü değişime uğratacak. İşte kurgulamak ya da düzenlemek de diyemeyiz. Değişimle alakalı ilgili değil. Genişlettiğini, artırdığını söyleyebiliriz. İki şıkka düşürdük zaten anlam ilgisine bakarak. Şimdi diğer cümlenin anlam ilgisine bakalım. Bir yazınsal yapıt ne kadar çok eleştirel bakış yöntemiyle değerlendirildiyse o yapıtın nokta nokta anlam evreni o ölçüde açılır diyor. Anlam evreni açılması hayali olandan bahsetmiyordur muhtemelen. Yorum bekleyen anlam evreni açılır diyordur. O yüzden cevabımız Bursa. Evet arkadaşlar, geliştirme testlerimiz bu şekildeydi. Bir tane testi beraber çözdük. Fakat daha çok fazla testimiz var. Bunları çözerseniz çok daha iyi pekişecek. Bir sonraki videolarda soru çözümü videoları da yapacağız. Anlamadığınız eksik kalan noktaları ben ayrıntılı bir şekilde sorularda anlatacağım. Umarım bir sonraki videomuzda çözmüş olarak gelirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.